Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 8-Bit'i Türkiye sıralamasında ilk 50'ye sokacağız. Göstereyim şöyle bir. 8-Bit'le şu anda Türkiye sıralamasında 73.'yüm 825 kupayla. Ama şöyle bir göstereyim. İlk 50'ye girmek için ise 833 kupa gerekiyor yani. Şöyle bir 8 kupa yetiyor ama yani bu kupalarda arkadaşlar 8 kupa almak bile zor. Yani o yüzden çok kolay diye düşünmeyin. Yani karşınıza gelenler iyi oynuyorlar. Yıldız güçleri ve aksesuarları oluyor genelde karşınızdakilerin. Benim de yıldız gücüm var tabi. Ve yani mesela eskiden birinci olunca 10 kupa alıyorsak şu an 9 alıyoruz. 8 kupa alıyorsak ikinci olunca artık 7 kupa falan alıyoruz ve bunlardan aynı karakter olursanız neredeyse kesin takım oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kupalarda öyle bir şey de var. Aa bak, bir tane 8-bit Crow'u öldürmüş. Demek ki o 8-bit'i görürsek büyük ihtimal takım olacağız. Şöyle bir BB'ye sıkalım. Ve arkadaşlar 8-bit yavaş olduğu için öyle bir eksisi de var yani. Orada sıkıntı. Abi bir tane daha 8-bit var. Onun takım olur muyuz? Takım olmayacak galiba, saldıracak. Takımızdır herhalde. Tamam, o ulti dolduruyor şu anda, biz öyle yapıyoruz. Tamam ama sıkma. Bak Pam'lere güvenmiyorum. Yani yani bu kupalarda maça girdiğimde nedense Pam'ler genelde ya satıyor ya da takım olunca hiç birbirlerinden şey yapmıyorlar. Yani takım olunca hiç başkalarına affetmeden direkt saldırıyorlar. Yani o yüzden Pam'lere ben birazcık gıcık oluyorum. Yani kupa kasmamdaki birçok engel o Pam'lerden dolayı. <clears throat> Şurada B var. B almasın onu. B almasın onu. Tamam, çok güzel. Hatta neredeyse öldürdüm ben o alttaki Pam. Tamam. Pam alttaki Pam'e gözüktü ama ben de bayağı vurdum. Sakınız, evet. Oo. O. Artık şu aşağıdakileri vuracağız yani, ne yapalım. Aha adamsın Pam. Bakın diyorum arkadaşlar satıyor diye yani bak. Burada bile yani en satılmayacak yerde sattı da. Beni satmayın Allah aşkına. Ya da aşağıdaki takım var. Beni niye satıyorsun?
Allah Allah. Bir de enerjili olması tamam anlayacağım. Belki ulti doldurmak için atıyordur da enerjisi varken sıkıyor. Ben azıcık arkaya geçeyim ben. Ben çünkü çok şey olacak gibi, canım azaldı biraz da. Hayır. Hayır. Şunu öldür. Şunu öldür. Çok güzel. Şunu da öldür. Ne? Neyse, Allah'tan bir daha doğma şeyim var. Çok güzel. Üçüncü oldum. O burada üçüncü olmam bile iyi yani şu anda. Artı 5 aldık. 830 kupa olduk. Galiba 3 kupa gerekiyor. Bakayım. Emin olalım. 3 kupa gerektiğinden. Bakayım. Şöyle bir geleyim. İlk 50 için 8 aynen. 3 kupa gerek. 3 kupa, zaten 3 kupa alamıyorum. Çünkü 3. olunca artı 4, 3. olunca artı 5, 4. olunca artı 2 aldığımdan dolayı yani 4. olursam üzülürüm ya. Sadece bir kupayla kaçacak. Bir maç daha girerim zaten 4. olursam da. Şu anda 10'da 3 olduğu için <clears throat> hatta 10'da 2 olduğu adam bulması büyük ihtimalle zor olacak. O yüzden ben videoyu durduruyorum. Maçı bulunca tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, buldu bir 20-30 saniyede. Ha, solda 8-bit var, tamam. O 8-bit'le team kurarım. Şüphemle team kurdum, tamam, 8-bit'le de team kurdum. Yani arkadaşlar bu kupalarda genelde team şey yapılıyor. Team olarak oynuyorsunuz. Ve genellikle uzakçılar yakıncılara saldırıyor. <clears throat> Öldür. Bakın şu an olduğu gibi yani uzakçılar genellikle yakıncılara izin vermiyor. Ya ben niye tek başıma gittim? Neyse, Allah'tan 8-bit'im de fazla vuruyorum. Yoksa orada Bibi beni yerdi. Ya hayır. Neyse, çok güzel. Crow'la da takım olduk. Çok güzel. Crow'la takım olmasaydık şu an çok sıkıntı olurdu. Tamam, takım şey ulti dolduruyor. Evet, tamam. Şu an benim canım az, bana şey yapmasınlar. Bir anda çıktı ve öldü, tamam. Satmaz 8-bit. Bizi alır o, saldırır diğerlerine de şuradakinden korkuyorum. Aynen, heh, takım takım. Takımız biz bununla. Allah'tan takımız. Çok güzel. Aha, 6 kişi kaldı. 5 kişi kalırsa güzel olur. 5 kişi kalırsa eksi yemem. Şöyle bir kim kaldı ya? 6 kişi var. Şu an biz dördümüz buradayız. Kim birisi ölecek orada, tamam. Bibi var. Bibi'yi öldürürler.
Bibi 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 öldü, tamam, çok güzel. Anda 4 kişi kaldı ve ya hayır, şunun bir daha canlanması varmış. Öldürelim şunu ve evet, satarak da olsa Türkiye sıralamasına girdik arkadaşlar. Daha doğrusu ben satmadım. İlk Pam sattı. Sonra şey yaptık. Neyse, Pam'de giriş olduk. Biz Mortis'i öldüreceğiz. Çünkü yakıncılar daha sıkıntı yani. Uzakçılsak yakıncılara dalıyoruz biz. Şöyle bir yok. Öldüm ya. Öldüm öldüm. Öldüm arkadaşlar. Aynen öldüm. Neyse, ikinci olduk. Galiba artı 7 mi alıyordum? Evet, artı 7 aldım. Ve 537 kupa oldum. Şöyle bir göstereyim liderlik tablosunu. Yerele gireyim. Savaşçılar. 8-bit ve 48. olduk arkadaşlar. 837 kupayla. Bakın hatta ilk 50 başkasının eline geçmiş 835 ile. Yani 3. olsak bile galiba ilk 50'ye giremiyorduk yani, emin değilim, bakayım kupasına. Aynen giremiyormuşuz. Ve arkadaşlar orada 29 karakterim var ve 15.776 kupayım. Yani artık karakter bekliyorum. Oyuna yeni karakter geldi. Orada Gale arkadaşlar. Gale yani yeni enderlikte bir karakter. Arkadaşlar Gale geldi oyuna kromatik nadirliğinde, yani oyunda daha önce olmayan bir nadirlik bu. Hem savaş kutularından gelebiliyor ve Brawl Pass'ten de 30. kademeden gelebiliyor ama Brawl Pass'i etkinleştirmemiz gerek ilk önce. Ve arkadaşlar ben oyuna da para yatırmadığım için bu Gale'i savaş kutularından çıkartabilirim. Şu an bakın şöyle bir 23. kademedeyim ve her 10 kademede bir ücretsizlerde mega kutu veriyor. Yukarıdaki ödüller de öyle. Yukarıdaki ödülleri yani Brawl Pass'le alabiliyorsunuz. Aşağıdakileri ücretsiz. Şöyle bir göstereyim ödülleri arkadaşlar. Şöyle bakın, Brawl Pass'i fulllediğinizde her 500 jeton aldığınızda bir tane büyük kutu açabiliyorsunuz. Ve burada görevler var ve bu görevleri yaparak o jetonları alıyorsunuz. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. 8-Bit ile Türkiye sıralamasında ilk 50'ye girdim. Yani bir daha şu an 15.776 kupayım. Bir 16.000 kupa olduğumda belki 16.000 kupa olma videosu gelir. Bu videoluk bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.